You got a bottle, girl going down. Oh, oh my bottle, girl going down. You, you, you got a bottle, girl going down. Oh, oh my bottle, girl going down. You, you, you got a bottle, you got a bottle, you got a bottle, you got a bottle, you got a, you got a, you got a, you got a, you got a bottle, girl going down. You got a bottle, girl going down. Oh, oh my bottle, girl going down. You, you, you got a bottle, girl going down. Oh, oh my bottle, girl going down. You, you, you got a bottle, you got a bottle, you got a bottle, you got a bottle, you got a, you got a, you got a, you got a.
You got a bottle, girl going down. Oh, oh my bottle, girl going down. You, you, you got a bottle, girl going down. Oh, oh my bottle, girl going down. You, you, you got a bottle, you got a bottle, you got a bottle, you got a bottle, you got a, you got a, you got a, you got a, you got a bottle, girl going down.
You got a bottle, girl going down. Oh, oh my bottle, girl going down. You, you, you got a bottle, girl going down. Oh, oh my bottle, girl going down. You, you, you got a bottle, you got a bottle, you got a bottle, you got a bottle, you got a, you got a, you got a, you got a.
Teşvik Kupası'nda bugünkü sekiz saatlik yarışı büyük bir azimle bitiren otuz numara Kronos Fortius. Tüm ekibi podyuma alıyoruz. Bugünkü yarışın ikincisi Ricochet Racing. Teşvik Kupası'nın birincisi uzun yol kat ederek gelen Ankara'dan ODTÜ Racing. Üçüncü Kronos Racing, Fortius. İkinci Ricochet ve Teşvik Kupası'nda birinci ODTÜ Karting Team.
Evet, kupaları kaldırın beyler, buyurun. Gösterelim kupaları.
Teşvik Kupası'nda podyum gören sporcularımızı tebrik ediyoruz. Genel klasmanda dereceye giren sporcularımızdan günün üçüncüsü Kronos Racing.
Bravo!
sekiz saatlik dayanıklılık yarışının ikincisi Seba Racing. Gençlerden oluşan takım gayet iyi bir performans sergiledi. Tebrik ediyoruz. sekiz saat dayanıklılık yarışının genel klasman birincisi D R T Legends.
Genel klasman ikincisi Seba Racing. Genel klasman birincisi D R T Legends. Genel klasmanda dereceye giren tüm sporcularımızı tebrik ediyoruz. on iki saatlik yarışta da olduğu gibi değişmeyen Best Time ödülü Güntaş Beyler.
Bravo.
Bu sene Tuzla Karting Park'ta düzenlenen ikinci dayanıklılık, dayanıklılık yarışına da katıldık. on iki saat yarışında çok iyi bir derece alamamıştık. Ee, sekiz saat yarışında biraz daha farklı bir kadroyla ve iki, iki takım olarak katıldık. Ee, on beş numaralı, e, takımımız yarışın başında ilk saat içerisinde bir, e, talihsiz mekanik arıza yaşayıp biraz geriye düştü. Hatta son sıraya düştü. Ancak daha sonra toparlandık. Sonuçta bu endurance yarışı, uzun bir yarış. Ee, yarışın başında en geriye de düşebilirsiniz ama, e, aynısı rakiplerin başına da gelebilir. Önemli olan yarışın sonunu görebilmek. Nitekim yarışın sonuna doğru, e, epeyce iyi bir noktaya geldik. E, ikincilik mücadelesini Seba Racing ile yaptık. Bir parça kondisyon eksikliğimiz ortaya çıktı. O, bunun sonucunda da, e, ikinciliği elimizden kaçırdık. E, ben katılan herkesi çok tebrik ediyorum. E, ayrıca bu yarışı kazanan D R T, e, Legends takımı gerçekten mükemmel bir performans gösterdi. Hepsi çok çok iyiydiler ve kesinlikle hak ettiler. Ee, biz de bu yarıştan kupayla ayrıldığımız için, podyum gördüğümüz için sevinçliyiz. Aynı zamanda diğer takımımız otuz numarada teşvik kategorisinde üçüncülük elde etti. Orada da genç ve yeni arkadaşlarımız var. Onlar için de çok büyük bir te- tecrübe oldu.
Seba takımı olarak bu gördüğümüz yarışmacı arkadaşlarımızla ilk dayanıklılık yarışımız. E, elimizden gelen büyük çabalarla ve doğru stratejiyle e, bu ilk yarışımızda ikinci dereceyi başarabildik. Tüm takım arkadaşlarımıza ve mekaniker grubumuza e, Bestan Bey'e teşekkür ederiz.
iki bin on dokuz senesinin, e, ikinci maraton yarışını gerçekleştirdik Tuzla Karting Park'ta. E, bu seferki sekiz saatte, sekizinci saatin sonunda birinci geldik. E, D R T Legends takımı olarak. E, geçen yarışa kıyasla çok daha organizeydik. E, hazırlıklıydık en azından stratejik anlamda. E, şanssızlıkla yaşamadık. O bizim için artıydı. Herhangi bir temas yaşamadık, herhangi bir mekanik sorun yaşamadık diğer yarışa kıyasla. O yüzden, e, şans bizim, e, yanımızdaydı bu sefer ve bu sebepten dolayı zaten büyük bir farkla e, birinci gelmeyi başardık. E, takım adına çok mutluyum. Çünkü en azından hani bütün yapmak istediklerimizi yaptık. E, sıkıntı yaşamadan, kazasız belasız bir şekilde, güzel bir şekilde bitirdik.
Bütün takımdaki arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Takım direktörümüzü tebrik ediyorum. E, tabii buna ilave olarak da demek istediğim de organizasyonda bulunan herkese çok tebrik ederek teşekkür ediyorum. E, umuyorum böyle yarışlar artık daha çok daha sık olur ki bu güzel e, artık insanlar hep beraber daha çok bir araya gelip güzelce yarışalım.
Ben Mevlüt Yavuz, ODTÜ Karting takımı direktörüyüm. Ee, bu yarışa ODTÜ Karting takımı olarak katıldık. ODTÜ Motorsporları Topluluğu bünyesinde bir takımız. Ee, Ankara'dan geliyoruz. ODTÜ'nün e, resmi takımıyız. Ee, uzun süre boyunca bu yarışa katılmak için hazırlık yaptık. Bu yarışı bekledik. Ee, uzun süre boyunca mental ve fiziksel olarak hazırlandık. Ee, bu yarışta teşvik kategorisinde yarıştık. Teşvik kategorisinde ilk defa yarışanların yarıştığı bir kategori. Bu kategoride de birincilik kupasını kazandık. Ee, bizim için çok güzel bir duygu. İlk yarışımızda kupa kazanmak, podyuma çıkmak, özellikle birinci olmak gerçekten bizim için çok özel bir duygu. Ee, bu organizasyon için e, Tuzla Motorsporları Kulübü'ne teşekkür ederim. Ee, bize aynı zamanda hem antrenman aracı sağlayan, antrenman için yardım eden Kronos Racing'e ve Dynamic Racing Team'e teşekkür ederim.